Merhaba arkadaşlar. Süleymaniye Camii'nin haziresinde Kanuni Sultan Süleyman Han Han'ın ve eşi Hürrem Haseki'nin kabirleri var, biliyorsunuzdur. Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'nin hemen üzerinde üç tane pencere var. Görüyorsunuzdur, biraz yaklaştırayım. Pencerenin üzerinde Hacer-i Esved taşından bir parça var. O siyah olan parça Hacer-i Esved taşından bir parçadır arkadaşlar. Mimar Sinan buranın yapımı esnasında Hacer-i Esved'den, e, Kabe-i Muazzama'dan kırılmış olan üç tane Hacer-i Esved parçasının bir tanesini buraya yerleştirmiştir. İki ya da üç tane parçayı da e, Kadırga'daki Sokullu Mehmet Paşa Camisi'nin minber kısmına, mihrap kısmına yerleştirmiştir. Oralarda da vardır bunlarda. Ayrıca burada tarihçi, ünlü tarihçi Halil İnalcık Hoca'nın kabri de burada. Gelmek isteyen, görmek isteyen arkadaşlarımıza paylaşmış olalım. Ruhlarını okuyalım. Görüşmek üzere. Evet. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın türbesine beraber girelim arkadaşlar. Avrupalıların Muhteşem Süleyman dediği Kanuni Sultan Süleyman Han.
Aa, burada da ayet
Yanında yine torunu Sultan ikinci. Süleyman, Sultan ikinci. Ahmet, Rabia Sultan. Rabia Gülmüş Emetullah Sultan değil herhalde.
Hayır.
Yani değil o.
İkinci Ahmet Han'ın meselesi.
O çünkü şeyde Emetullah Sultan şeyde olması lazım.
Mihrimah Sultan'ın kabri de burada.
Kızı. Mihrimah Sultan'ın kabri de, kızı da burada. Ama iki tane camisi var. Edirne Kapı'da ve Üsküdar, Üsküdar'da.
Evet ama kabri burada.
Kabri burada, evet. Annesi, kızı ve eşi. Türk Osmanlı motifleriyle işlenmiş harika arkadaşlar bir yine Mimar Sinan'ın müthiş bir eseri. Avrupalıların Muhteşem Süleyman dediği, Kanuni Sultan Süleyman dediği, bir mektubuyla Avrupa'yı titreten Muhteşem Süleyman. Ne yapıyoruz? İkinci Süleyman, İkinci Ahmet, Yavuz Sultan Selim'in oğlu. Kanuni Sultan Süleyman Han arkadaşlar kırk altı yıl, kırk altı yıl tahta kalmış. Ömrü seferde geçmiş ve nitekim bir sefer dönüşü Zigetvar'dan dönerken şehit olmuş.
otuz altı Osmanlı padişahının otuz üç tanesi şairdir. Bunlardan birisi de Kanuni Sultan Süleyman'dır arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman Han Muhibbi mahlasıyla şiirler yazar. Şunu da hep söylerim ben. Bizim üç binin üzerinde şiir yazmıştır Kanuni Sultan Süleyman Han. Bizim, bizim divan edebiyatımızda üç binin üzerinde şiir yazan şair bir elin parmaklarını geçmez. Öyle şiirlerinde de harem ya da Hürrem'den de bahsetmez. Şiirlerinde genelde Peygamber Efendimiz olan sevgisinden, saygısından, hürmetinden bahseder. Zaman zaman onun şiirlerini paylaşıyorum ben. Nuri alemsin hem dahi mahbubi hüda, eyleme aşıkların bir lahza kapından cüda. Düşmesin namı şerifin dilimden dembedem, dertli gönlüme devadır, can bulur ondan sefa. Umarım her bir adın ayrı şefaat eyleye. Ahmed-i Mahmud, Ebu'l Kasım, Muhammed Mustafa şiirinin de şairidir arkadaşlar. Dediğim gibi bizim divan edebiyatımızda üç binin üzerinde şiiri bulunan şair bir elin parmaklarını geçmez. Kanuni Sultan Süleyman Han da onlardan birisidir. İstanbul'da bulunan arkadaşlarımızın, çevre illerde bulunan arkadaşlarımızın, dostlarımızın gelmelerini, görmelerini çokça tavsiye ederim. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler, hürmetler.